Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Karabük'ün Yenice ilçesinde ziyaretlerde bulundu. Tunç, Yenice Kaymakamı Mehmet Abdülkadir Güvenç'i ve kaymakamlıkta bulunan Yenice Cumhuriyet Başsavcılığını ziyaret etti. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Ekim ayındaki grup konuşmasında P K K lideri Abdullah Öcalan'a örgütü lağvetmesi koşuluyla umut hakkı için başvurması ve çözüm sürecine değinen Bakan Tunç, milletimiz müsterih olsun, şehit ailelerimizi üzecek, onları rencide edecek hiçbir adım atmayız dedi.
kırk yıldan bu yana çok büyük kayıplar yaşadık. Şehitler verdik. O şehitlerimiz sayesinde bugün bu iftarımızı bu sofrada beraber, sizlerle beraber paylaşabiliyoruz iftar sofrasını. Onlar sayesinde, onlar canları pahasına bu ülkenin birlik bütünlüğünü koruma, sınırlarını koruma pahasına canlarını feda ettiler ve biz şehitlerimiz sayesinde bugün buradayız. Dolayısıyla şehitlerimizin emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız. Sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ve şimdi birlik beraberliğimizi daha da güçlendirerek terörsüz bir Türkiye'yi inşa edeceğiz inşallah. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ve Sayın Bahçeli'nin Ekim ayındaki grup konuşmasından sonra, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da koyduğu irade sonrasında ülkemizde yeni bir dönem başladı. Artık terörün her türlüsünün tarihe karıştığı bir döneme adım atıyoruz inşallah.